Sirkeci'den tren gider, vagon gider, derdim gider. Gurbet elde bir başıma varım yoğum alır gider. Akşam olur, hüzün çöker, omuzlarım bir bir düşer. Sirkeci'den tren gider, gözyaşımı döker.
E, görücü usulü evlendim. Çok mutluyum. İşte ağabeyim geldi. Bana e, dedi işte teyzemizin kızı var. Çok iyi efendi falan. E, gittik. E, geldim. E, gittik gördük. Beğendik. O da beni beğendi. Yani ben derken sorduk yani. Özellikle sorduk ki herhangi bir e, zorunlu yani olmasın diyerek. Konuştuk. Ya birbirimizi beğendik. Gerçekten beğendik. Yani, yani akrabada olduğumuz için bazı şeyler serbest bıraktılar yani. E, görüştük, beğendik ve e, bir buçuk sene nişanlı kaldım. Ondan sonra tekrar e, tabii e, Almanya'ya döndüm. Geri, e, geldim, düğün yaptım. Ankara'da yaptım düğün. Dört gün düğün yaptık. Ondan sonra tekrar Almanya'ya gittik. E, ilk zamanlar birazcık bocaladık ikimiz de. Hem hanım hem ben. Ve ondan sonra e, yani artık e, aile iyi olmaya başladı. Yani iyi, kötü değildik de yani daha iyi oldu. Ve benim hanımın topluma iyi adapte olması için yani Almanca falan daha çabuk, artık ben bayağı oldu Almanya'ya gideli. Ve dedim e, bir dükkan açayım hanıma. Ve kuyumcu dükkanı açtım hanıma. yirmi bin D-mark karşılığında kuyumcu dükkanı açtım. E, ve Alman arkadaşlar falan çalışmaz dediler. Yani yapamazsın bu parayla dediler. Ve yaptım. on beş sene kuyumcu dükkanı çalıştırdı hanım. İyiydi. Çocuklarımız oldu bu arada. Ee, en büyük e, yani beni sevindiren de çocuklarım. Yani en büyük e, mal varlığım çocuklarım. Yani benim e, büyük oğlum bir gün, ben laboratuvar açtık bu arada tabii. E, kendi laboratuvarımı açtım. E, Almanya'da biliyorsunuz Meister diploması olmadan Öyle bir şey yapamazsınız. Ve gittim Handwerkskammer'ya. yirmi beş senedir Almanya'da, otuz senedir Almanya'da teknisyenlik yapıyorum. Kendi laboratuvarımı açmıyorum, açmak istiyorum. Ve beni imtihana tabi tuttular. Birkaç pratik imtihan, birkaç da e, teori imtihanından aldım. Şu anda e, kendim çırak yetiştirme şeyim, e, yetkim var. E, laboratuvar açma yetkim var. Aynı zamanda laboratuvarım var. Ve e, laboratuvarım yapıldı. O büyük oğlum bir gün geldi, o da teknisyenlik öğrendi önce. Bir gün ben çalışıyorum, o da büroda faturalar falan yazıyor. Geldi, baba dedi, ben dedi e, okuyacağım dedi. Dedim yani nasıl olur dedim. Ciddi ciddi deyince o anda dünya benim oldu. Yani gerçekten dünya benim oldu. Ve anladım okuyacak bu. Ve gitti. Abitur dediğimiz e, liseyi tamamen bitirdi. sekiz sene normal e, e, okul, ondan sonra Abitur diyoruz. Abitur'u bitirdi. İyi dereceyle bitirdi. Viyana'da tabii ki iki, bir nokta iki, bir nokta bir, bir nokta üç alırsanız not ortalamasını hemen girersiniz üniversiteye. Ama ikiyi geçerse biraz zor. Onun için e, giremedi ilk zaman ve baba dedi hiç zaman kaybetmek istemiyorum. Ben özel üniversiteye gönder. Ben dedim hangi üniversite istiyorsun? Dedi iste, yani Türkiye olabilir, Avrupa olabilir. Avrupa olursa daha iyi dedi. Baktık e, Viyana'da yer buldu. Seneli yirmi beş bin euro. Onu bulduk, yazdırdık oraya. İlk e, bir senesini ödedik. Bir semester gitti oraya. Ondan sonra e, tekrar okul çıktı Mainz'da. Şu anda Mainz'da kendisi okuyor. Altıncı semestere geçti. Viyana'da e, Viya döndü, oraya başladı. Okulda orada çıkınca tabii parasız orası. Ondan sonra arkasından kızım kazandı hukuku. E, dünyalar benim oldu. Şu anda e, diyecek bir şey bulamıyorum yani. Mal varlığım benim çocuklarım. Yani her şeyimi alsalar e, önemli değil. Ve şimdi bana deselerdi ki daha önce, seneler önce, Ali sana laboratuvarı verelim, senin bütün mal varlığını bize ver deselerdi kabul ederdim. Şimdi laboratuvarım da var, çocuklarım da okuyor. Ne mutlu bana.
E, kendi başarılarımın e, arkasında mesela yani annemin beni e, bir kelimesi çok etkiledi. Mesela ben Almanya'ya gelirken o Refik e, Ziya Bey beni arabayla getirirken yürüyerek Dikmen'de oturuyorduk biz o, o zamanlar. Dikmen'de hiçbir tane bir bina apartman yoktu. Yürüyerek çıktık e, yola. Orada dedi ki annem, oğlum dön de arkana bak dedi. Döndüm baktım kimseyi göremedim. Dedim ne var anne dedim. Oğlum dedi buraları unutma dedi. Yani burayı unutma dedi. Evimizi gösterdi. Bu beni kamçıladı. Yani bu beni gerçekten kamçıladı. Çok etkiledi. Ve hiç unutmadım. Annemi, babamı, kardeşlerimi hiç unutmadım. Devamlı da Türkiye'ye ilişkimi kesmedim. Bazı arkadaşlar mesela e, senede bir kere veyahut da iki senede bir kere. Ben her sene geldim. İlk sene, ilk iki sene haricinde her sene geldim. Artı iki üç kere de geldiğim oldu senelerde. Ve Almanya'da e, şuna çok dikkat ettim ben. Kötü şeylerden kaçtım. Mesela kız arkadaşım oldu. Bana esrar teklif etti. Gel beraber esrar içelim diye. Samimi kız arkadaşım. Kesinlikle kabul etmedim. Ve kızı terk ettim ama onu yapmadım. O çok önemli. Her şeyin, ben çok bilinçli bir insandım aslında. Yani tuttuğunu koparan derler ya, onun gibi bir şey yani. Her şeyi sınırında bıraktım. İçki mesela, gençtik, içtik ama sınırlı. Veyahut da e, gezme tozma hepsi sınırlı. Surat, o da sınırlı. Yani araba dediğim, arabayı çok seviyorum ama suratı bile sınırında bıraktım. Yani her şeyi gerçekten bilinçli şekilde yapmaya çalıştım. İş yeri olsun. Mesela ben herhangi bir yerde iş yapmam. Yüzde doksan sekiz kazanacağını bilirsem, ya diyeceksiniz ki nereden bileceksin sen? O, o zaman herkes yapar. Hayır. Yani emin olursam girerim işe. Çok hesaplar kitaplar. Yani o, üniversiteyi bitirmedim ama çok hesaplı kitaplı yaparım işimi. Maalesef keşke okusaydım.
Ben kendim için bir kere kendimi geliştirdim. Okumadım ama okudum. Yani meslek lisesine gittim. Sıradan bir işçi olmadım. Herhangi bir fabrikaya girip de ben dedim, Ali sen işçi kalmayacaksın dedim. Yani yanlış anlamasınlar, işçilere de ihtiyacımız var. Ama ben kendi kafama koydum, ben işçi olmayacağım diye. Yani bunu ben Almanya'ya giderken, evet o anda laboratuvara girdim, aranıyordu falan ama ben biliyordum yani bir şeyler yapmak istiyordum devamlı. Çünkü bu yedi yaşında başladı bende ticaret. <laughs> Su satmakla olsun, hıyar, e, salatalık satmakla olsun, yani böyle şeyler. Onun için kendim için iyi şeyler yapmaya çalıştım, iyi şeyler yaptım. Firmamı kurdum, dükkanımı kurdum, bıraktım. İş yerlerim, yani hanıma iş yeri açtım tekrar. Şu anda mesela çok iyi çalışan bir yerlerim var benim. İki tane yerim var, ikisi de çok iyi çalışıyor. Ee, diyeceksiniz Türkiye'deki komşularınıza, eşe dosta ne yaptınız? Hep faydalı oldum. Ankara'daki komşularımıza faydalı oldum. Ee, anneme, babama hep faydalı oldum. Hep. Her şeylerini aldım. Ve halen alıyorum. Allah helali hoş olsun. Başlarına kalkma değil, yanlış anlamasınlar. Hiçbiri de inkar etmez ve tam tersine gurur duyuyorlar benden. Halen de alırım. Bugün bana telefon etsinler kardeşlerim. Bana desinler ki bize şöyle yardım edeceksin. Gider yardım ederim. Ya da gönderirim, bilmiyorum artık. Nasıl yardım istiyorlarsa. Ben öyle bir insanım yani. Ben her şeyi yaşadım. Çok fakirliği yaşadım. Fakirliğin fakirliğini yaşadım. Ortayı yaşadım. İyi durumu yaşadım. Allah kimseye nasip etmez ki bunları. Yani hepsini gördüm. Bundan daha gurur verici, bundan daha güzel bir şey yok. Artı çocuklarım okudu. Artı iyi durumdayız.
Almanya'da komşularım tabii ki Alman. Yani e, iyiler, gerçekten iyiler, iyi insanlar ama e, ben ilk on beş on altı yaşı, ilk on beş on altı e, yılımı Türkiye'de geçirdiğim için bir, yani benim e, Türklük içerisinde, yani hiç e, Türkiye'den kopmamışım. Yani Türklüğüm hiç gitmedi yani benim. Onun için de o sıcakkanlılığı, o çay iç, yani gel beraber çay içelim veyahut da aa merhaba. Bakın şimdi ben size şöyle, şöyle, şöyle söyleyeyim. Siz dolmuş durağına çıktığınızda yanınıza bir tane gelse birisi, merhaba arkadaş, nasılsın, iyi misin, hava güzel falan diye başlasa, siz gayet normal, güzel, sağ ol, iyi falan diye cevaplar verirsiniz. Siz bunu bir Alman'a yapsanız Alman ters bakar. Yani Almanları kötülemiyorum ha. Kesinlikle kötülemiyorum. Almanlar disiplinli, iyi insan. Gerçekten Alman, Alman'a sorsanız ya bu ne diyor, dalga mı geçiyor, manyak mı der ya. Yani e, bizde bu sıcakkanlılığı var. Yani Akdeniz diyorlar ya hani Akdeniz sıcaklığı. <laughs> Ankara sıcaklığı da var bizde. Yani e, gayet normal, tanımadığınız bir insan da olsa ondan üç beş kelime edip bir yerde oturup çay kahve içebilirsiniz. Almanlar yapamazsınız. Ben Almanları seviyorum. Bak Almanlara kesinlikle karşı değilim. Ama Almanlar e, artık Türkiye'de elli sene sonra öyle olacak. Yani aile şeyi yok yani öyle veyahut da bir arkadaşlık, dostluk. Tabii arkadaşlık, dostluk nerede var? Bir arada şurada. Yani böyle sıcak, hiç tanımadığınız bir insandan çay kahve içemezsiniz. Yani anlatabildim mi ne de? Yani öyle yani. Türkiye'yi çok özlüyorum. Türkiye'yi çok seviyorum. Türkiye'den hiç kopmadım. Kopmam da. Çocuklarımı da, he, şunu da kesinlikle söyleyeyim. Ben çocuklarımı kendim altı ay içerisinde gitmesem bile çocuklarımı hep Türkiye'ye gönderdim. Bir el öpme, babaannenin, anneannenin el öpmesi ne demek olduğunu onlara hissettirdim, öğrettim. Saygı, hürmet onlara öğrettim. Diyeceksiniz ki Almanya'da yok mu? Var Almanya'da da. Ama onların kültür analizi başka, bizimkisi başka. Yani ben Türkiye'den kopartmadım çocuklarımı. Almanların ben çok sevdiğim e, çalışkanlıkları, dürüstlükleri, gerçekten dürüst çalış, dürüst çalışmaları e, ve kaliteli çalışmaları, e, yani ciddiyetliklerini çok seviyorum.